Sağlığım İçin Her Şeyin bu bölümünde kadın ve erkekte infertilitenin yani kısırlığın araştırılmasında istenilen testler acaba neleri ifade ediyor, nelere işaret ediyor ve hangi testler ne amaçla isteniyor? İşte merak edilen tüm bu konuları bize İstanbul Kadın Sağlığı ve Tüp Bebek Merkezi'nden Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Emre Karatekelioğlu anlatacak. Sevgili izleyiciler, eğer sizler de kısırlık araştırması ve tüp bebek tedavisiyle ilgili istenilen testler konusunda merak ettikleriniz varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda. Şimdi her zaman için kadınlar önceliklidir ve zaten tüp bebek tedavisinin asıl cefasını da uygulamasını da kadınlar çektiği için öncelikle kadınlardan istenen, anne adaylarından istenen testlerle başlayalım sohbetimize. Öncelikle kadınlardan hangi testler isteniyor?
Tedavinin her aşamasında tabii ki kadın merkezde ve yumurta merkezde her zaman için ilerliyor. Şimdi doğal sürecinde bir gebeliğin nasıl olduğunu çok kısaca hatırlarsak buradan hangi noktaları bizim kontrol ettiğimizi, hangi noktalarda aksamaların olabileceğini daha iyi biliriz. Öncelikle doğal sürecinde her ay bir tane folikülün büyümesi, bu folikülün belirli bir zamandan sonra çatlaması, yani yumurtlamanın olması, bu tüplerin içine atılan bu yumurtanın tüp tarafından yakalanması, daha sonra spermler ve yumurtanın spermlerin vajinadan tüplere kadar bir yol kat ederek yumurtayla buluşması ve yumurtayı döllemesi, yani bir tüpü kat etmesi, daha sonra da döllenen yumurtanın tekrar rahim içine gelip embriyonun, döllenen yumurta artık embriyo adını alıyor, embriyonun da rahim içine gelip yerleşmesi gerekiyor. O zaman bu noktalarda bir problemin olmaması gerekiyor. Yani her ay düzenli bir yumurtlama olacak, tüpler açık olacak, sperm tahlilinde spermlerle ilgili bir problem olmayacak, spermlerin hareketleriyle ilgili ya da diğer bulguları ile ilgili birazdan konuşacağız. Ve rahim içinde gebeliğe engel bir problem olmayacak. Kadın açısından baktığımızda önce nelere bakıyoruz? Bir, yumurtalık rezervi yaş ile uyumlu mu değil mi? Öncelikli olarak buna bakıyoruz. Her kadın doğduğunda belirli bir sayıda folikülle doğuyor. Doğduktan sonra yeni bir folikül üretimi olmuyor.
Daha doğumla birlikte harcanan bir depo var ve bu depo yaş ilerledikçe azalmaya başlıyor. Ve biz bu depoyu göremiyoruz. Sadece bu depodan adet döneminin başında seçilen folikülleri görebiliyoruz. İşte yumurtalık rezervini değerlendirirken adetimizin ikinci, üçüncü günü, bayanın adetinin ikinci, üçüncü günü kaç tane folikülün o ay gebelik için seçildiğine bakıyoruz. Yine AMH hormonu, antimüllerian hormon seviyelerine bakarak da bunu doğruluyoruz. Bu bize neyi söylüyor? Yani AMH bize neyi söylüyor? Yumurtalık rezervinin durumu ile ilgili bilgi veriyor. Hiçbir zaman doğurganlıkla ilgili bir bilgi bize vermiyor. Yani AMH'sı düşük olan bir bayanın doğurganlığı da beraberinde daha düşüktür anlamına gelmiyor. Bunun altını çizelim çünkü birçok bayan AMH seviyeleri düşük çıktığı zaman panik halinde doğurganlığının da düştüğünü düşünerek bize başvuruyorlar. O zaman birinci olarak kadınlarda istediğimiz test yumurtalık rezervinin durumu nasıl? Yumurtalık rezerv testi. Yine aynı şekilde ultrasonla baktığımızda rahimle ilgili herhangi gebeliğe engel olabilecek olan rahim duvarından kaynaklanan büyük miyomlar, rahim içi boşluğuna doğru büyüyen miyomlar var mı yok mu? Yine rahim içi zarından kaynaklanan ve embriyonun geldiği yere yerleşerek gebeliği engelleyecek polip var mı yok mu? Bunun için detaylı bir ultrasonumuzu yapıyoruz. Daha sonra tüplerin değerlendirilmesine sıra geliyor. Acaba tüplerde bir problem var mı yok mu? Tüpler açık mı değil mi? Bunu en güzel bize ortaya koyan testimiz histerosalpingografi, yani rahim filmi. Evet. Rahim filmi adet hemen bitiminde çekiliyor. Adet görüp temizlendikten sonraki ilk 2-3 gün gebelik olasılığı yok. Olan bir gebeliğin bozulma riski yok. O yüzden bu dönem seçiliyor ve bu dönemde biz bir radyopak maddeyi vererek bunun tüplerden geçişini radyolojik görüntüleme altında takip ediyoruz, fluoroskopi altında. Tüpler açık mı değil mi? Rahimde doğuştan gelen bir şekil bozukluğu var mı yok mu? Rahimde bir perde var mı yok mu? Çift rahim var mı yok mu? Bütün bunları rahim filmiyle birlikte görüyoruz. Daha sonrasında yumurtlamanın olup olmadığına bakıyoruz. Bunun için bugün en yaygın kullanılan test tahmini folikülün çatlamasından 7 gün sonra progesteron hormonunun ölçümüdür. Çünkü progesteron ancak yumurtlama olduktan sonra üretilmeye başlanılan bir hormondur. Ve bu hormonun seviyesinin en az 5 ve daha üzerinde olması, tercihan onun üzerinde olması o ay Büyük bir ihtimalle yumurtlamanın olduğunu bize gösterir ama tabii yumurtlama olduğunun en kesin kanıtı gebeliğin oluşmasıdır. Bunun dışında çok objektif bir testimiz yok. Bu arada AMH hormonunu adet döngüsünden bağımsız istediğiniz zaman baktırabilirsiniz. Ama tercihimiz genellikle adet gördükten sonraki ilk yarıdır, ilk 14 günlük dönemdir. Buralarda eğer ekstradan herhangi bir problem görürsek daha ileri testlere geçeriz ama öncelikli olarak bayanlarda temel olarak istemiş olduğumuz testler öncelikli olarak yumurtalık rezerv testleri, ultrason yapılarak herhangi bir anatomik bir problemin olup olmadığına bakmak, tüplerin açık olup olmadığını rahim filmiyle kontrol etmek ve de progesteron hormonuna bakarak yumurtlamanın olup olmadığı ve yeterli progesteron hormonunun gebeliği desteklemek için üretilip üretilmediğine bakmak.
Peki bu yaptığınız testler ne kadar zamanda sonuç verir? Yurt dışından gelen hastalar açısından da soruyorum.
Tabii ki hani adet döneminin başından itibaren başladığımızda tabii ki bir adet döngüsü, hoş progesteron hormonu adet döngüsüne göre yurt dışında yaşayan bir hasta kendi ülkesine döndükten sonra da bunu yaptırabilir ama bizim temel testlerimiz sperm tahliliyle birlikte geldikten sonra bir 10 gün içinde progesteron hormonu hariç ortaya konulur.
Evet.
Zaten adeti düzenli olan, her ay düzenli bir şekilde adet gören bir bayan çok çok büyük bir ihtimalle yumurtlaması da oluyor demektir. O yüzden progesteron hormonunu kendi ülkesinde yaptırabilir ama bu temel check-up yaklaşık olarak ilk 10 gün içinde bütün sonuçlar hazır olarak elimize ulaşıyor.
Yani en azından kadın da bu yaptığınız standart testler sayesinde anne adayında bir problem olup olmadığı, varsa bebek sahibi olamamanın neden kaynaklandığı anlaşılabilir.
Evet.
Gelelim baba adaylarına. Erkeklerde ne tür standart testler istiyorsunuz?
Erkeklerde standart test olarak istediğimiz spermogram.
Evet.
Erkekler bu konuda birazcık daha çok detay gerekmedikçe sadece sperm tahlili yaparak bunun sonucunu biz değerlendiriyoruz. Sperm tahlilinde spermin sayısını, spermlerin hareketliliğini ve kafa ve kuyruk olarak normal şekle sahip sperm yüzdesinin normal olup olmadığını bakıyoruz. Ama hiçbir zaman tekrar söyleyelim, bir sperm tahlilinde bir çiftin doğal sürecinde gebe kalıp kalamayacağını bundan sonraki dönem için bize söylemez. Sadece gecikmenin nedenini bize açıklayabilir. Sonuçta bizim 1 milyon mililitrede 1 milyon spermi olup ki oldukça düşük bir değerdir. Kendiliğinden bir ay sonra kendiliğinden gebe kalan bir çiftimiz de olabiliyor. 30 milyon 1 mililitrede spermle gebelik olmayabiliyor. Dolayısıyla bu testler bundan sonraki dönemde Gebeliğin kendi sürecinde olup olmadığını net söylemiyor. Ta ki menide sperm hiç olmadığı sürece, ta ki iki tüpte tıkalı olduğu sürece. Bakın bu dönemde bu şekilde çok net konuşabiliyorsunuz. Diyorsunuz ki sizin iki tüpünüzde tıkalı, doğal sürecinde gebelik için beklemenize gerek yok. Ya da menide hiç sperminiz yok, doğal sürecinde beklemek için gerek yok. Bunun dışındaki değerlerde spermlerin değerlerine göre, hareketliliğinin derecesine göre ilk test sonuçları çıktıktan sonra kendi sürecini mi bekleyelim yoksa biz mi devreye girelim? Devreye gireceksek hangi yöntemle girelim? Bütün bunlara elimizdeki tahlillere göre biz cevap veriyoruz ama hiçbir zamanda %100 ve keskin cümleler kuramıyoruz bu testlere bakarak.
Bir laboratuvarların tabii ki referans değerleri de farklı olabiliyor.
Elbette, elbette.
Şimdi tabii böyle bir durumda diyelim ki merkez değiştirdi, size yeni gelen bir hasta, siz tetkik istiyorsunuz, eskiden yaptırdığı tetkikler var ya da size geldikten sonra farklı yerlerde, merkezlerde yaptırılan testler. Bunlar biraz kafa karışıklığına neden oluyor mu? O yüzden hastaların genelde anne baba adaylarının, özellikle anne adaylarının testlerini üreme sağlığı ile ilgili tek bir yerde yaptırmaları daha mı sağlıklı?
Tabii ki birçok laboratuvar var.
Evet.
Özellikle bu AMH açısından düşündüğünüz zaman değişkenlik gösterebiliyor. Ama tabii biz aynı zamanda ultrasonla bakarak da yumurtalık rezervinin değerlendirilmesini yapıyoruz. Sadece AMH değerine bağlı kalmıyoruz. AMH değeri dediğiniz gibi değişkenlik de gösterebilir. Ama biz sadece AMH testini baz almıyoruz.
Evet.
Ve her bir geldiğinde de çiftimize tekrar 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 AMH hormonu istemiyoruz. Ultrasonla baktığımızda daha önce hiç AMH testi yapılmamışsa bize geldi, biz baktık, ultrasonda yumurtalık rezervinin yaşa göre düşük olduğunu gördük. Biz o zaman AMH hormonunu istiyoruz. Her zaman AMH hormonu her seferinde tekrar edilmesi, tekrar edilmesi gerekli olan bir hormon değil. O yüzden bir defa yapılıp bir bazın alınması önemli ve sizin aynı zamanda gözünüzle gördüğünüz o depodan kaç tane folikülün seçildiği o sayıya da bakarak da siz buna karar verirsiniz. O yüzden testlerin sürekli tekrar edilmesinde bazen hakikaten gereksiz tekrarlar oluyor. Aslında evet, bu da maliyet ve sonuçta ülkenin giden bir mali değeri oluyor bu.
Maliyet de bu da zaten. Evet.
O yüzden testleri güvenilir yerlerde bir defa yaptırdıktan sonra tekrar tekrar yapılmasına gerek yok. Ama tabii bu arada mesela rahim filmi çekildi, tüpler açık ama daha sonrasında Bir ameliyat, karın içini ilgilendiren bir ameliyat geçirdi, apandisit gibi ya da karın içi apsesi gibi ya da bir müdahale yapıldı, bir küretaj yapıldı, daha sonrasında adet miktarında azalma oldu, bir yapışıklık şüpheniz oldu. O zaman gerekli testleri gerektiğinde tekrar edebilirsiniz.
Şimdi bu yapılan tanı ve tetkik yöntemleri, testler sayesinde aslında tüp bebek bir kişiye özel, yani üreme sağlığı tedavisi kişiye, çifte özel bir tedavi değil mi? Çifte özel tedavi yaklaşımı belirleniyor.
Doğru, doğru, elbette, hiç şüphesiz, hiç şüphesiz.
Evet. Evet. Bunun önemi nedir peki? Kişiye özel tedavinin, yani tüp bebeğin başarısını nasıl etkiliyor çifte kişiye özel uygulanan tedaviler?
Aynı yaştaki iki kadının biyolojik özelliklerinin birbirinden farklı olduğunu düşünürseniz, bu rezerv testlerine göre seçilecek olan ilaç dozları, ekstradan kullanılabilecek olan farklı yöntemler başarıyı çok önemli derecede etkiliyor. O yüzden de her zaman için biz şunu diyoruz: bir elbise farklı bedenlere uymaz. O yüzden her kişinin ölçülerini alıp, biyolojik ölçülerini, aslında bizim burada yaptığımız nasıl bir terzi bir kişinin vücut yapısının ölçülerini alıyor ve ona göre bir elbise dikiyorsa, biz de aslında biyolojik olarak ölçüyü alıp ona göre en uygun olabilecek olan tedaviyi, protokolü belirliyoruz. İşte bunları belirlemede de bu testler bizim için yol gösterici ve çok aydınlatıcı, bilgi verici oluyor.
Şimdi son bir dakika içindeyiz. Çok özetle, önemli bir konu ama özetlemenizi rica edeceğim. Şimdi bir tekrarlayan tüp bebek başarısızlığı var. Şimdi böyle bir durumda tabii ki daha ekstra tetkikler istiyorsunuz.
Elbette, tabii ki.
Neler istiyorsunuz özetle?
Şimdi öncelikli olarak yaşam biçimini, kilo, yaşam biçimi, sigara, alkol kullanımına bakıyoruz ama bunun dışında biz neler isteyebiliyoruz? Bir, anne baba adayından kromozom testlerini istiyoruz. Acaba kromozomlarla ilgili herhangi bir problem var mı yok mu bu başarısızlığa sebep olan? İkincisi, rahim içinde kronik enfeksiyonlar var mı yok mu? Bunun için kronik endometrit dediğimiz bu kronik enfeksiyonlarla ilgili mutlaka testlerimizi istiyoruz. Temel olarak ekstradan istediğimiz en önemli iki test bu. Kronik endometrit ve tekrar genetik olarak kromozom testleri. Rahim filminde Tüplerle ilgili sıvı birikimi varsa o zaman da laparoskopi işleminin yapılmasını öneriyoruz. Tekrar herhangi bir metabolik hastalık, tiroid hormon bozuklukları ya da sistemik olarak şeker hastalığı var mı yok mu, atlanan başka bir problem var mı yok mu? Bunu detaylı olarak tekrar irdeliyoruz. Ama bu tabii ki çok geniş bir konu. Aslında bunu inşallah ileriki yayınlarınızda ayrı bir başlık altında bunu inşallah beraber inceleriz, irdeleriz.
Kesinlikle.
Daha iyi olur diye düşünüyorum.
Operatör Doktor Emre Karatekelioğlu, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben de teşekkür ediyorum.
Ama bu sınırlı zamanda bir dakika var dedim. Gene ana maddeler halinde tekrarlayan tüp bebek başarısızlığında istenebilecek testleri özetlediniz. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Sevgili izleyiciler, sizlerin de soruları varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda.